Herkese selam. Bana hoş geldin. Biraz seninle konuşmak istedim bugün. İhtiyacın var gibi geldi diyemem. Çünkü belki de benim ihtiyacım var seninle konuşmaya. Yine aynı şey yaptım biliyorum. Senin adına da düşündüm. Ben ve heybemden ayırmadığım varsayımlarım ayrılmayız bilirsin. Neyse gel otur yaslan arkana. Belli, çok uzun yoldan gelmişsin. Nasılsın? İyi misin? Mutlu musun yoksa mutluymuş gibi mi yapıyorsun? Seni gerçekten tanıyanlar muhtemelen anlarlar eğer gizlemeye çalışıyorsan mutsuzluğunu. Sahi yalnız mısın yoksa kalabalık mı etrafın? Parçası olduğun o kalabalıkta sen de tüm benliğinle orada mısın? Konuşabiliyor musun aklından geçenleri birileriyle? Gizliyor musun yoksa düşündüklerini bir günah gibi? Aklından çıkmayan şeyler var mı senin de? İhtimaller geliyor mu aklına yaşanmamışlıklara dair? Parçası olamadığın o anların yükü var mı omuzlarında? Sahi pişman mısın olanlardan veya olmayanlardan? Büyüdüğünü söyleyenlere inanmaya başladın mı? Yoksa hala çocuksu yanına tutunup yaşlanmaktan mı kaçıyorsun? Belki de beni hiç tanımıyorsun. Belki ben de seni hiç tanımıyorum. Yolumuz bir değil, gördüğümüz, yaşadığımız bir değil. Ama buradasın, beni dinliyorsun. Belki hoşlanmadın benden, hızlı ilerletiyorsun. Belki de ben de hoşlanmadım senden. Sanki biraz ukala duruyorsun. Zor değil mi yaşamak dedikleri? Her gün bir yerlerde acı var, keder var. Sense bunlara şahit oluyor, öylece durmak mecburiyetinde kalıyorsun. Aslında iyi birisin. Gözlerinde görenler vardır vicdanının ateşini. Sesin çıkmıyor belki ama vicdan kaplamış her yerini. Değiştiremediklerine sen de üzülüyorsun benim gibi. Yalnız mısın oralarda? Var mı başını okşadığın bir evlat kucağında? Saf ve karşılıksız o masum sevgiyle tanıştın mı sonunda? Anne veya baba olmanın o eşsiz ağırlığı yüklendi mi senin de omzuna? Ne zaman büyüyüp büyüten olduğunu hatırlıyor musun? Yoksa sana da zaman hızla akıp geçmiş ve hep ebeveynmişsin gibi mi geliyor? Anne baba olmak mı daha zor, evlat olmak mı? Hiç düşündün mü? Evlat yetiştirmenin güzelliği, değişmen, iyileşmen için çaba sarf edebiliyor olmak sanki. Oysa kendini büyütürken sürece dahil olman pek mümkün değildi. Sence de öyle değil mi? Aşkın ateşinde yandın mı yoksa aşk sandıklarını oyalandın mı? Sevmeyi bilir miydin yoksa sen hep sevmek nedir bilmiyorum beni böyle kabul et diyenlerden miydin? Eğer düştüysen aşka, ki bu benim en sevdiğim tabirdir, aşka düşmek. Zaten başka nasıl aşık olunabilir? Beraber mi düştünüz bu aşka yoksa sen tek başına mı karıştın aşık mahmurluğuna? Şayet karşılıklıysa aşkın, dilerim sonsuzlukla taçlansın.
Aşk sonsuz değil derler, İnanma. Aşkı yaşayışın değişir. Aşkın biçimi değişir. Aşkın bıraktığı tat değişir ama tükenmez. Sanma ki biter, yok olur, erir. Azalır mı dersin zamanla? Sanmam. Aşk denilen kavram zamanla sen olur. Senden bir parça olur. Biten aşk değildir, tükenen de. Aşıktır çoğu zaman aşkın içinde parçalara ayrılan. Zor iş aşık olmak. Ne sandın? Dağları delen Ferhat'ı hiç mi duymadın? Mutlusundur umarım aşkınla. Her şey zıttıyla vardır hayatta ama unutma. Aşkta mutsuz olmak da vardır. Aşkta acı çekmek de vardır, çektirmek de. Ateşte dönen pervane ol demiyoruz tabii. Ama bil ki aşk böyledir. Öyle yarı yolda küsüp ben oynamıyorum deyip pes etme. Aşk bir kez nasip olur derler. Elbet vardır bir bildikleri. Ama sen yine de seni üzen, kıran, inciten, değiştiren, olmadığın birine dönüştüren, güvenmediğin bir yerlerde aşk için kalıyorsan sadece bir kez nasip olur diye aynaya bak. Gözlerinin ta içine, bebekliğini, çocukluğunu düşün. Geçmez dediğin ama geçtiği, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediğin ama daha güzel olduğu o günleri hatırla. Bebekliğin bir defa, çocukluğun bir defa. Sen bu dünyada bir defa sen olacaksın. Sen var olduğun sürece her günün kalan yaşamının ilk günü. Gerçekten bu ilk ve son şansını sadece bir kez aşık olabilirdim diyerek mi yaşayacaksın? Kalma orada. Gel buraya. Aşktan kaçan da var, aşksız kalan da, aşkına isyan eden de burada, aşkının sırtından vurduğu da. Ne yaşadıkların ilkti ne de son olacak. Dünya döndükçe aşklar başlayacak ancak aşığın katletmedikleri sonsuzluğa kavuşacak. Belki de çok mutlusun aşkınla. Ya yolun başında tatlı aylardasın ya da evlilikle taçlandırdın aşkını. Yuvandasın. Evde olmak hissi muazzam. Güvende olmak hissi harika. İnsanın akşam döndüğünde kapıyı açacak biri olduğunu bilmesi ne büyük lütuf. Elbet anlayana. Sabah sevgiyle ayrılmak ve özlemeye daha gecesinden başlamak. Sadece şu kadar saat sonra ayrılacağız diye uykuda bile onu düşünmek. Hadi canım abartıyorsun demezsin biliyorum. Sen de sevdiğini kendinden bile sakınacak kadar önemsiyorsun. Sevince yağmur bile ıslatmıyor sanki. Gökyüzünde kara bulutlar bile olsa sen gökkuşağı görmüşçesine neşeyle bakıyorsun doya doya. Seveni soğuk üşütmüyor ya da belki daha çok üşütüyor sevdiği yakınındaysa. Isınmak için ihtiyaç duyduğu tek şey orada, yanı başında. Sevenin elleri bile sevdiği yakınlarındayken hissedilir üşüyor, ısıtılsın diye. O ise biliyorsun ya, güvenerek bir eli tutma hissi. Bu beni bırakmaz, zaten ben de onu bırakamam hissi. Düşersem kaldırır, gücü yetmezse beraber düşeriz ama yine beraber kalkarız hissi. O beni üzecek, incitecek, zora sokacak bir şey yapmaz hissi.
Gözyaşımın nedeni olmaktan, her şeyden çok korkar hissi. Bırak başka bir eli tutmayı, bana baktığı gözlerle başka gözlere bile bakamaz hissi. Benimle içtiği bir bardak suyun tadını en güzel dünya nimetlerinde alamaz hissi. Bensiz gitmez ya, varsay ki gitti. Keşke burada olsaydı diye düşünmekten gittiği yerde de olamaz hissi. O hissi biliyorsun sen. Biliyorum. Hislerin karşılıklı olduğu için senin adına çok mutluyum. Aşkın ve aşık sen. Öyle yakışıyorsunuz ki bu dünyada böyle saf, çıkarsız, keşkesiz, şartsız bir sevgi yaşanabiliyormuş diye parmakla gösteriliyorsunuz yürüdüğünüz yollarda. Var olun hep. Sen ve aşkın. Dünya güzelse böyle, aşktan işte. Siz hep böyle kalın. Peki sen nasılsın? Hala kırgın mısın? Kızgınlığın, öfken geçmiş belli. Ama gözlerindeki o gölge düşmüş parıltı yerleşmiş, gitmiyor sanki. Kırgınlığına, hayal kırıklığına, pişmanlıklarına çare bulamamışsın. Affetmek için her yolu denemiş, her denileni yapmış ama bağışlayan olamamışsın. Yaşadıkların yetmemiş gibi affedemeyen oldun diye yine sen suçlanmışsın. Affetmediğinden taşıyorsun bu yükü demişler. Affet ve bırak gitsin demişler. Kırgınlığını küçümsemişler. Bu döngü affetmezsen değişmez. Hep aynı şeyleri yaşarsın demişler. Zaten yeterince kırık kalbin, bir de suçlu sen olmuşsun. Sarılmak ister misin? Konuşmadan öylece beraber susabiliriz istersen. Boşluğa da bakabiliriz saatlerce yan yana. Seni anladığımı bilmeni istiyorum. Senin yanında olduğumu. Affetmemenin de normal olduğunu, affetmenin bir zorundalık olmadığını bilmeni istiyorum. Affetsen de onlar affedilmenin ağırlığıyla aynı kalamazlar. Sen de biliyorsun. Ama sadece birileri dediği için bir döngüde kalırsın korkusuyla kimseyi affetmemelisin. Kendini dinlemelisin. Sen biriciksin. Yaşadıkların da öyle. Affetmeyen halini de seviyor, kabul ediyorum. Kırgınlığın geçecek diyemiyorum. Ama gece sabah olacak. Dalgalar durulacak, mevsimler değişecek, solmuş yapraklar dökülecek ve çiçekler açacak tazecik. Sense daha iyi hissedecek, daha güçlü olduğunu fark edeceksin. Sırtındaki buradayım, her halinle kabulüm diyen o güvenilir elin hep orada olduğunu bil yeter ki. Dünya var olduğu sürece hep geldi geçti insanlar. Değişen şartlara rağmen anlam arayışı sürdü. Sonra gelenler hep öncekilerin eksik, kusurlu yanlarını gördü. Evrim devam etmeli dedi. İyileştirmek için çalıştı, durdu. Biz de bu zamana denk geldik seninle.
Tanışmıyoruz ama sanki uzun zamandır tanıyoruz birbirimizi. Ben senin sesini duymadım ama sen beni sesimden tanırsın. Aklına gelirim bir kitapta, bir şarkıda, bir şehirde. Belki de zihninin kara kutularına kapatmak istediğin anılarda varım. Düşünmeden duramadığın, kendinden kaçtığın ama ondan kaçamadığın şeyleri hatırlatırım. Yine de bu ikincisi olmak istemem. Sen yine de atma beni zihninin kuytularına. Ben seni yolda görsem tanımazken sen benim paylaştığım kadarıyla hayata bakışıma vakıfsın. Kategorize ettin belki beni çoktan. Belki de rahatsızsın beni bu daldan dala atlayan konularımdan. İşte buradasın. Buraya kadar dinledin. Belki güldün, belki tetiklendin ama buradasın. Var olduğun bu anda, yaşadığın bu hayatta birileri için önemli olduğunu hatırlamalısın. En çaresiz, en pişman, en öteki hissettiğin anda bile burada olduğunu hatırlatan biri olarak var olmak istedim belki hayatında. O yüzden tamamen sana bu sözlerim. Sen bunu da atlatırsın. Kendine iyi bak. Nerede, kiminle, nasılsan. Olduğun yer en mutlu, en ait, en huzurlu olduğun yer değilse bile öyle olması için çabalamaktan hiç vazgeçme. Yoruldun biliyorum. Ben de çok yorgunum. Gel otur bir çay kahve içelim beraber. Ama sonra git yoluna devam et. Durmak da lazım ama çözüm değil. Yaşamak denilen şey durmaktan ibaret değil. Artık daha iyi hissettiğinde var git yoluna. Yol bazen bilmeden yürünür. Bazen yol yürümeye başladığında görünür. Bu kayıt, bu sözler benim görmediğim yola dair şeyler işte. Bir şarkı dinledim ve yürümeye başladım. Geri dönüp anlam kayması kontrolü yapmak bile gelmedi içimden. Ben tüm bu cümleleri bilmediğim o yolda yürürken, o şarkıyı dinlerken yazdım. Yolda gördüğüm, tanımadığım herkese bir cümle yazdım. Çünkü hepimiz birbirimize görmediğimiz iplerle bağlıyız bu hayatta. Birbirimizi tanımamız, konuşmamız gerekmez. Çünkü farklı gibiyiz ama çok aynıyız. Ben de tüm bu sözleri sizin çekiştirdiğiniz o iplerle yazdım. Yolun açık olsun. Sen her zaman, her yerde birilerinin iyi kisi olacaksın biliyorum. Yaratılanları seviyorum, yaratanı sevdiğim için. Seni de seviyorum buraya kadar beni dinlediğin için. Kendine iyi bak ama gerçekten bak. Aynaya bak ve kendini gör. Zorsa bu yaşındaki sana bakmak, masum bir çocukluk fotoğrafını koy aynanın kenarına, ona bak. Görmeye ve hatırlamaya başla. Sen kimdin, nasıldın, nereden geldin? Sonra sen de seveceksin yaratılanları yaratanın hatırına. Ama en çok da kendini seveceksin. Kıyamayacaksın gördüğün o küçücük çocuğa. Hoş geldin. İyi ki geldin. Ama artık gitmelisin. Kendine gerçekten bakmayı ve kendini olduğun gibi görmeyi asla unutma. Bil ki bir yerlerde birileri için çok değerlisin. Sürçülisan ettiysem affola.